Almış başını millet gidiyor. Vicdanı atmışlar önce diyor cüzdan.
Geçen hafta 45'ten almıştım mesela.
Sen iyi yakalıyorsun fiyatı.
Çünkü takip ediyorum.
1000 lira gitti abi, bir torba dolmadı ha.
600 milyon para harcadık. Ne aldık ki?
Billahi ya, para yetiyor mu?
Bir çanta doldurmadık bile abi.
Ne oldu, zam geldi lan. Neye zam geldi? Dolar aynı yerde.
Bir şey
Dolar dolar diyordunuz. Dolar olduğu yerde duruyor.
sabit duruyor.
Sabit.
1000 lira vermişiz ah. 1000 lira gitti abi, bir torba dolmadı ha.
600 milyon para harcadık. Ne aldık ki?
Billahi ya, para yetiyor mu?
Bir çanta doldurmadık bile abi.
Bakmadım ki, ben sadece vişne aldım. Hiç diğerlerine bakmadım. Ben sadece vişne aldım.
Niye, neden vişne aldın? Hoşaf falan mı yapacaksın?
Evet, kompost yapacağım. Kışlık için alacağım.
Kompost yapacaksın. Nasıl vişnenin fiyatı peki?
Yani uygun, bitmek üzere olduğu için. Uygun.
Uygun mu?
Uygun.
70 lira değil mi vişnenin fiyatı?
55'ten aldım ben.
İyi almışsın sen.
Evet, o yüzden bana göre uygun. Geçen hafta 45'ten almıştım mesela.
Sen iyi yakalıyorsun fiyatı.
Çünkü takip ediyorum.
Her hafta değişiyor mu?
Vallahi kardeşim şu andaki şeyde fiyatlar çok yüksek. Denetleme sıfır.
Doğru abla.
Sıfır.
Sana da geliyor.
Ne markette ne şeyde. Almış başını millet gidiyor. Vicdanı atmışlar önce diyor cüzdan. Diyeceğim bu. Yukarıdakiler zaten görmüyor. Milletvekilleri zaten keyfine bakıyor.
Aşağıya inmiyor kimse.
Milletvekili alıyor 300 lira, emekliye veriyor 10 lira. Zaten devlet denetlemediğinden bu hale geldi.
Esnafın bu hale geldi değil mi?
Tabii fırsatçılar abi.
Düzelir mi sence? Umut var mı?
Düzelmez.
Evet, nereye gidecek yani? Böyle bir yerde kırılım olacak mı yani? Ananı kurduğu kopar mı?
Eninde sonunda bir yerde patlak verecek. Devlet memurları zaten salla başını al maaşını. Zihniyet bu. Gidiyorsun.
Memurlar da memnun değil mi? Zam geldi yine
Değil. Ne alakası var? Vatandaşa insan gibi davranmıyorlar ki. Memur ya. Kral. Kralda kralcılar var.
devlete sırtını yaslamış. Senin benim vergimle
Aman ya. Aman. Aman uzak olsun. Zaten vergiler almış başını gidiyor.
Mehmet Şimşek vergilerimizi daha da arttırıyor.
Onun maaşı çok düşük. Ben emekli olarak ben maaşımı da ona bağışlayacağım.
İyi olur.
Karınları doysun.
Yani
O 600 tane milletvekili var. Ondan biraz karın.
hiçbir işe yaramıyor. Hangi partiden olursa olsun hiçbir şey yaramıyor.
Kesinlikle. O veya bu demiyorum. Türkiye Cumhuriyeti bakın kurulduğundan bugüne kadar kendi çıkarı menfaati için kim ölmüşse o şerefsizler o mezarda rahat etmesin. Hakkım haram zıkkım olsun. Oymuş buymuş ayrım etmiyorum. Kendi çıkarı menfaati için diyorum bakın.
Hepsi öyle yapıyor.
Allah kahretsin diyorum, başka bir şey demiyorum.
Sıkıntı büyük.
Sıkıntı çok büyük.
Yani
Yani bir Almanya'ya bakıyorum, Avrupa devletlerine, Almanya dünyada ekonomi sahibi ya. Ülkeme ne olmuş ya? Gelen hortumlamış gitmiş, öbürkü hortumlamış gitmiş. Al.
gurbetçiler bile artık pahalı demeye başladılar. Buraya geliyorlar gurbetçiler, artık burası pahalı demeye başladılar.
Olmaz kardeşim bu kadar ya. El vicdan ya, gerçekten el vicdan ya.
Onlar bile euro ile kazanıyor.
Bir kilo peynir alıyorsun 200 lira, 300 lira.
Bir zeytin alıyorsun 100 lira. Geriye 1000 lira.
Vallahi adam gibi kahvaltılık alayım desen aylık ödeyeceğin 3000 liradan aşağı alamazsın. En azı, en az.
En az.
O da 3-4 çeşit bir şey alayım desen. Kaldı 7 lira.
Bu adam
Elektriğin var, suyun var. Hala milletvekilleri diyor emekliye geldim sık boğazını. Öyle büyük firmalar, gıda sektöründekiler aynı gün akşam alıyorum.
en son
Ertesi gün fiyatı yükseltmiş. Ne oldu, zam geldi lan. Neye zam geldi? Dolar aynı yerde.
bir şey gelmiyor.
Dolar dolar diyordunuz. Dolar olduğu yerde duruyor.
Sabit duruyor.
Sabit. Anlayamadım yani.
Yani herkes fırsatçılık da izin verdiler buna.
Bu da yani fırsatçılık. Hem ne fırsatçılık kardeşim. Öyle az buz değil. Yol verdiler resmen ya. Diyor ki açık. Açık ne ya?
Ama geliyor halkın vergisine düştü, halkın şeyine düştü, esnafın şeyine düştü.
Neydi? Kesinlikle. Kesinlikle.
Büyük firmaların vergilerini siliyorlar. Bize gelince
Görevini yapmayanın Allah kahretsin diyorum. Yedi ekmekte haram zıkkım olsun. Devlet memuru olup da devlet memuruna işim düştü.
kesinlikle.
Başkanına gidiyorum, müdürüne gidiyorum. Müdür ne diyor? Benim diyor elemanım yapmaz. Suçlu kim? Halk. Bu ülkenin parasını kim yiyorsa kendi çıkarı için, menfaat için yaşıyorsa da haram zıkkım olsun. Allah burnundan böyle parça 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 ciğerleri ağzından dökülsün. Ölmüşse de rahat etmesin. Hakkım haram zıkkım olsun.
Çok güzel.
Bugüne kadar. Bize ne olmuş kardeşim?
Biz böyle değildik.
Değildik. Bu kadar fırsatçı olur mu ya insanlar?
Herkes gelen geçeni öpüyor.
Esnaf. Kesinlikle, kesinlikle.
Bir şey bahane buldular.
Kesinlikle kardeşim. Devlet sektöründen öyle diyorum.
Zor.
Hani özel sektörlerde yok mu? Var iş. En basiti. Birkaç tane büyük firma var. Anlaşıyor. Patatesi düşürelim. 17 liradan 14'e düşürüyorsun.
Tarlada patates daha uygun. Buraya geliyor.
Döküyorlar.
Döküyorlar.
Fiyatları yükselteyim diye. Çürütüyorlar depoda. Ondan sonra ne indirim? Bu halkın yüzünden zengin oldunuz. İnsanları sömürmekten. Aynı parayı kazanıyorsun. Peki 19 liralık şeyi niye 10 liraya veriyorsun? Zarar mı ediyorsun? Demek ki para kazanıyorsun.
Evet.
Kimse aptal değil yani. Millet görüyor.
Yürüyor ama değişen bir şey olmuyor.
Ama emin ol gün gelir eğer bu gidişte o zengin olanlar bile oturduğu yerde oturamaz. Ben öyle görüyorum.
Öyle.